Evet değerli dostlar, Yeni Foça'da bu gelmiş olduğumuz sahilde çok güzel bir mekana rastladım. Yeni Foça Sörf Okulu. Özgürlük timsali bir sörf. Yetkililer var. Bakalım hem onları tanıyalım hem neler söyleyecekler sörfle ilgili. Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Nadir Nizam. Sörf okulunu Yeni Foça'da hayata geçireli 10 yıl oldu.
Çok güzel.
2010 yılındaydı. 2010-2011 yılındaydı. Mahmut abiyle beraber hayata geçirdik.
Pardon, sizi de tanıyalım.
Mahmut Cemal İnce.
Beraber çalışıyorsunuz.
Beraberiz.
Çok güzel. Bu sörf özgürlük timsali diye görüyorum ben bunu. Suyun üstünde özgürce dans etmek gibi.
Evet, biraz her şeyden Tamamen uydu.
Tabir uydu mu? Dans etmek.
Her şeyden uzak, suyun üstünde özgürce kelebek.
Suyun üstünde özgür dans etmek.
Kendi başına hür olarak düşündüklerini burada boşaltıyor. Kafayı boşaltıyor daha doğrusu.
Kafayı boşaltıyor.
Evet.
Peki bu sporu ilk önce eğitim almak gerekiyor değil mi hocam?
Evet, spora başlangıç olarak temel eğitim programımız var. Yaklaşık 4 gün sürüyor. Günde 2 saat, toplam 8 saatlik bir eğitim programı. 8 saatin sonunda sörfe başlayan arkadaşımız, sporcumuz 8 saatin sonunda kendisi bağımsız olarak sörfün temel eğitimini tamamlayarak sörfü öğrenmiş oluyor. Tamamen kendisi sörfü hayata geçirmiş oluyor.
Peki buraya gelen seyircilerimiz mesela şimdi gördüler, duydular, geldiler buraya. Burada eğitim alsalar,
Evet.
4 gün mü eğitim almaları gerekiyor?
4 gün temel eğitimi tamamladıktan sonra kendileri daha sonra kulübümüzün, sörf okulunun imkanlarından faydalanarak yaz boyunca sörfünü burada tamamlayabilirler.
Aidat mı yatırmak gerekiyor?
Üye olur.
Üyelik yatırmak.
Üyelik yapıyor. Evet.
Ondan sonrasında ne zaman isterlerse gelebiliyorlar mı? Haftalık belli bir sınırlama var mı?
Ne zaman isterlerse gelebiliyor. Onlar için onlara uygun değişik programlarımız var. O programlar çerçevesinde biz onlara sunduğumuz olanaklardan faydalanabiliyorlar. Yaz boyunca 1 ay, 2 ay, 3 ay, Eylül'ün sonuna kadar sezon devam ediyor. Bu süre içerisinde istedikleri zaman gelip ekipmanlarını alıp suda özgürce sörflerini yapabilirler.
Peki, bir sıkıntı var mı yani süreçle ilgili, işleyişle ilgili söyleyebileceğiniz Ege TV kameralarına sörfçülükle ilgili Bir püf noktalarımız var mı?
Tabii, tabii Yeni Foça rüzgarıyla çok önemli bir lokasyon.
Sıkıntılarımız var mı?
Denizi çok kıymetli. Türkiye'de gerçekten hani sayılı sörf merkezlerinden arasına girebilecek bir lokasyon. Parkuru, rüzgarı, kuzey rüzgarları özellikle çok değerli.
Alaçatı'dan sonra burası
Alaçatı'ya rakip olmak istiyoruz.
olmak istiyorsunuz.
Alaçatı'ya rakibiz Alaçatı'ya.
İnşallah.
O yüzden bütün sörf severleri Türkiye'de Yeni Foça Sörf Okulu'na sörfe bekliyoruz.
Bekliyorsunuz.
Tanışsınlar Yeni Foça'nın rüzgarıyla, deniziyle, bu özgürlüğü yaşamalarını tavsiye ediyoruz.
Aynen. Ben de bir Yeni Foçalı olarak buraya aşığım. Gerçekten Ege TV seyircilerine bu Yel Sörf okuluna gelip burada özgürce suyun üstünde dans etmelerini tavsiye ediyorum. Mahmut abicim, sen bir şeyler söyleyecek misin? Hem yaş olarak bizden daha büyüksün, saygım var.
Vallahi. Evet, evet.
Neler söylersin bu sörfle ilgili bize?
Vallahi önce şunu söyleyeceğim ben. Gençler için bulunmaz bir yer burası. Yeni Foça'da biliyorsunuz gençlerin gidebileceği hiçbir yer kalmadı.
Kalmadı.
Onun için bu 2011'den sonra gençlerimiz için burası bir merkez oldu.
Aynen efendim.
Dolayısıyla aileler de beraber oldukları için beraber aileleriyle beraber
Şöyle hep beraber gelsek, şu sörfü bir alsak.
mutlu günler geçiriyorlar.
Şöyle suyun güzelliği görüyor musunuz dostlarım? Bakın.
Sadece yerel yönetimlerden biz biraz destek istiyoruz yani. Destek.
Ne gibi efendim? Bir dile getirelim buradan. Ege TV kameralarından. Ne istiyorsunuz? Mesela sörfle ilgili ne yapılması gerekiyor da yapılmıyor?
Ulusal ve uluslararası organizasyonlar gerekiyor. Onlara biraz lojistik ve ekonomik anlamda biraz destek bekliyoruz. Tabii ki yani buranın tanıtımı için yapılacak ulusal ve uluslararası organizasyonlar çok önemli. Sadece Yeni Foça'da kısıtlı olarak kalmamak gerekiyor. Alaçatı şu an dünyanın en önemli sörf merkezlerinden biri haline geldi.
Aynen öyle.
Biz de Yeni Foça olarak bu kıymetli rüzgarı ve parkuruyla, deniziyle, bu mükemmel havası ve doğasıyla niye bir değerli bir sörf merkezi haline gelmeyelim Yeni Foça? Ben inanıyorum ki istediğimiz noktaya getireceğiz. Biz bir hedefe inandık, bir yola çıktık. O hedefi de başaracağız.
İnşallah. Ve denizimizin çok temiz oluşunu görüyorum ya. Hakikaten şu denizin temizliğine bakar mısın?
Evet, evet.
O kadar temiz ki deniz. İşte dedim ya dostlarım, suyun üstünde özgürce dans etmek. Sörfü böyle tanımlıyorum ben. Doğru değil mi bu tabir?
Aynen.
Mahmut abi.
Tam yerinde.
Değil mi?
Tam yerinde.
Özgürce
Evet.
bunun tadına varmak gerekiyor. Dostlarım, Yeni Foça'ya geldiğiniz zaman işletme sahipleri sörf okuluna gelip burada hem bilgi alın, hem üye olun, hem bu özgürlük timsali olan bu sörfü yapmanızı tavsiye ediyorum. Ege TV'de Ercan ile Lezzet Kuşağı'nda.
Yani çok
Gerçekten söylediğim tam uydu. Gençlerin özgürce suyun üstünde dansı eşittir sörf.
aynen öyle kesinlikle. Kesinlikle katılıyorum.
Ve Yeni Foça'ya gelip gerçekten Ege TV seyircilerine buradan sesleniyorum. Bu sporu ailenizle beraber burada sörf okulunda yapmanızı tavsiye ediyorum. Değerli dostlar, bugün Ercan ile Lezzet Kuşağı'nda, Ege TV'de, Yeni Foça'da çekimlerimizi tamamladık. Harika görüntüler aldık. Umarım keyifle seyredersiniz. Ercan ile Lezzet Kuşağı'nda güzel ülkem, Türkiye'm, her nerede yaşatılıyor ve hissediliyorsam, yaşatıldığın ve hissedildiğin yerlere selam olsun. Ercan ile Lezzet Kuşağı Ege TV'de. Görüşmek dileğiyle.